Merhabalar. Biliyorum, bir şirketin finansal raporunu açtığınızda o sayılar, o tablolar ilk başta biraz labirent gibi görünebilir. Ama aslında her rakamın anlattığı bir hikaye var. İşte bugün o hikayeyi birlikte deşifre edeceğiz. Evet, ilk bakışta bu terimler biraz göz korkutucu değil mi? Ama hiç endişelenmeyin. Gelin bunu çözmesi çok keyifli bir bulmaca gibi düşünelim. Her bir parçayı yavaş yavaş yerine oturttuğumuzda ortaya çıkan o büyük resmi hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Yol haritamız da oldukça net. Önce bir raporu nasıl okumamız gerektiğini anlayacağız. Sonra şirketin anlık bir fotoğrafı olan bilançoya bakacağız. Ardından performansını anlatan bir film gibi olan gelir tablosuna dalacağız ve paranın izini süreceğiz. En sonda da tüm parçaları birleştirip büyük resmin ne anlattığını konuşacağız. Ve ilk bölümümüzle başlıyoruz. Unutmayın, bu belgeler sadece sıkıcı rakamlardan ibaret değil. Hayır, tam tersi. Bir şirketin sağlığını, performansını ve hatta geleceğine dair ipuçlarını anlatan birer hikaye aslında. Peki mercek altına alacağımız şirket kim? Türkiye'nin en büyüklerinden biri olan AGESA Hayat ve Emeklilik. Bu da analizimizi daha da heyecanlı kılıyor değil mi? İyi de bu kadar çok rakam var. Bunların doğru olduğundan nasıl emin olacağız ki? İşte tam da bu noktada bağımsız denetçi devreye giriyor. Bu raporda Deloitte adeta bir hakem gibi. Bize diyor ki merak etmeyin, ben bu sayıları kontrol ettim ve hepsi güvenilir. Onların bu onayı olmasa inanın bu rakamların pek bir anlamı kalmazdı. Şimdi gelelim ikinci bölüme, yani bilançoya. Bilançoyu şöyle düşünün. Şirketin belirli bir andaki finansal durumunun anlık bir fotoğrafı. Bu fotoğraf bize tam olarak otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde şirketin neleri var neleri yok hepsini gösteriyor. Ve bu fotoğrafın asla değişmeyen bir kuralı var. Hatta muhasebenin altın kuralı da diyebiliriz. Varlıklar her zaman yükümlülükler artı öz sermayeye eşit olmak zorunda. Bu basit denklem bir terazinin iki kefesinin her zaman dengede kalmasını sağlıyor.
Hadi denklemin ilk kefesiyle başlayalım. Varlıklar. Çok basit aslında. Bunlar şirketin sahip olduğu ne varsa hepsi. Kasasındaki nakit, binaları, yaptığı yatırımlar, kısacası değer taşıyan her şey.
Peki AGESA'nın varlıkları ne durumda? Grafiğe bir bakın. Şirketin varlıkları iki bin yirmi beşin sadece ilk dokuz ayında ne kadar etkileyici büyümüş? iki yüz altmış dokuz milyar liradan tam dört yüz beş milyar liraya bir sıçrama var. İnanılmaz.
Tam rakamı da söyleyeyim, dört yüz beş milyar liranın üzerinde. Bu rakam şirketin ne kadar devasa bir ölçekte olduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor. Şimdi de terazinin diğer kefesine bakalım. Yükümlülükler şirketin borçları demek. Yani başkalarına olan sorumlulukları.
Öz sermaye ise en basit tanımıyla bütün borçlar ödendikten sonra şirketin sahiplerine kalan net değer. Yani şirketin gerçek serveti diyebiliriz.
Ve geldik üçüncü bölüme. Bakın, eğer bilanço bir fotoğrafsa gelir tablosu da şirketin performansını gösteren bir film gibidir. Bize belirli bir zaman aralığında şirketin ne kadar para kazandığını ya da kaybettiğini anlatır. Bu benzetme gerçekten çok önemli çünkü fotoğraf sadece bir anı gösterir ama film bir süreci, bir hikayeyi anlatır. Gelir tablosu da bize bir Ocak'tan otuz Eylül'e kadar geçen o dokuz aylık sürecin hikayesini anlatıyor.
Ve tabii ki her filmin sonunda herkesin en çok merak ettiği bir şey vardır. Sonuç. İşte burada o sonuç dönem net kârı. Yani bütün gelirler toplandıktan, bütün giderler düşüldükten sonra şirketin cebinde net olarak ne kadar para kalmış onu görüyoruz. İşte bu grafik AGESA'nın performans filminin ne kadar harika bittiğini gösteriyor. Net kar bir önceki yılın aynı dönemine göre iki kattan fazla artmış. Neredeyse iki milyar liradan dört nokta bir milyar liraya yükselmiş. Bu gerçekten çok ama çok güçlü bir karlılık artışı demek. İşte o etkileyici rakam. Sadece dokuz ayda dört milyar liranın üzerinde net kar. Bu şirketin operasyonlarının ne kadar verimli ve başarılı olduğunun en somut kanıtı. Geldik dördüncü durağımıza, nakit akış tablosu. Şimdi bir şirketin çok karlı olması harika bir şey ama şunu unutmayın, kağıt üzerindeki kar ile bankadaki nakit her zaman aynı şey demek değildir. İşte bu tablo bize paranın, yani o can damarının nereye aktığını gösteriyor.
Yani en kritik soru şu, şirket bu dört milyar liralık karla ne yaptı? Bu karın ne kadarı gerçekten nakit olarak kasaya girdi, ne kadarı yeni yatırımlara gitti ya da borçları kapatmak için kullanıldı?
Nakit akış tablosu bize paranın üç ana yolculuğunu anlatır. AGESA, ana faaliyetlerinden yani işin kendisinden sekiz nokta kırk beş milyar lira nakit yaratmış. Bu nakitin çok önemli bir kısmını, yaklaşık beş milyar lirasını geleceğe yatırım yapmak için harcamış. Yaklaşık bir milyar lirasını da finansman faaliyetlerine, yani mesela borç ödemek ya da hissedarlara kar payı dağıtmak için kullanmış.
Peki tüm bu para hareketlerinin sonunda ne olmuş? Sonuç şu, şirketin kasasındaki nakit tam iki nokta kırk beş milyar lira artmış. Bu, şirketin hem büyümek için yatırım yapıp hem de nakit gücünü artırabildiğini gösteren çok sağlıklı bir durum.
Ve geldik son bölüme. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi, o üç tabloyu bir araya getirip AGESA'nın genel sağlık durumuna dair nihai teşhisimizi koyma zamanı.
Kısacası AGESA'nın finansal sağlık raporu oldukça pozitif görünüyor. Varlıklarında muazzam bir büyüme var, karlılığını ikiye katlamış, nakit akışı pozitif ve en önemlisi gelecekteki büyüme için çok ciddi yatırımlar yapıyor.
Artık bir finansal raporun o karmaşık görünen yüzünün arkasındaki hikayeyi nasıl okuyacağınıza dair temel araçlara sahipsiniz. Bundan sonra bir rapor açtığınızda sayılardan korkmayın. Merakınızı takip edin ve bir sonraki sefer hangi şirketin hikayesini deşifre edeceğinize siz karar verin.